Ondan sonra oturttum başkanıma yaptım.
Şu an makinamızın ayarında vaziyette. Ee, öncelikle işimize göre e, astarımızı yerleştiriyoruz.
Aslara gerek.
Astar, astarın üzerine kumaşımızı yerleştiriyoruz.
Bugün e, ilçemiz için bir gurur günü e, diye düşünüyorum. Burada e, Yahyalı Belediye'mize ait olan bir düğün salonumuzu biz tekstil e, atölyesine çevirmiş olduk. Şu anda tabii Yahyalı'mızda yirmi beş tane e, hanım kardeşlerimiz burada tekstil atölyesinde evlerine ekmek götürüyorlar. Ben özellikle Özkoyuncu ailesine bir teşekkürüm var. Buradaki görmüş olduğunuz e, ekipmanları sağ olsunlar belediyemiz de şartlı nakit olarak verdi ve Larte tekstil olarak e, şu anda ortaklaşa iş yapıyoruz. İstanbul'daki Yahyalı bir iş adamımız sağ olsun şu anda iş elbisesi dikiyorlar. İlk başlangıçta yirmi beş tane personelle başlamış olduk. Ee, inşallah bu giderek e, artmış olacak. Şu andaki içinde bulunduğumuz tekstil atölyesi yaklaşık yüz elli e, personeli kaldıracak kapasitede hem ekipman olarak inşallah önümüzdeki günlerde bu sayıda artacak. Ben tabii Yahyalı'mız açısından iki bin yirmi iki istihdam yılı diye düşünüyorum. E, Kumtel'de şu anda kırk beş kişi veya elli kişi çalışıyor. Burada yirmi beş kişi. Şu anda Yahyalı'mızda yetmiş beş tane hanım kardeşimiz ve genç yavrularımız burada e, evlerine ekmek götürüyorlar. Bu bizim için gerçekten e, gurur vesilesi diye düşünüyorum.
Öncelikle böyle bir ortamı hazırladığınız için sizlere teşekkür ediyorum. Çünkü burası kamu özel sektör işbirliğinin en güzel örneklerinden bir tanesi. Hem sizlerin destekleri, hem hayırsever vatandaşımızın desteği, hem de özel sektör firmasının desteğiyle burada şu an yirmi beş kadına istihdam sağlanmış durumda. Ve bu yirmi beş kadınımız ilerleyen dönemlerde elliye, yüze ve yüz elliye kadar çıkabilecektir. Hem kadınların aile ekonomisine destek sağlaması hem de ayaklarının üzerinde durabilmesi için gerçekten çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bu anlamda istihdama sağlamış olduğunuz katkılardan dolayı sizlere teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz böyle bize bir imkan sağladıkları için. Ee, bayan ağırlıklı olması bizi daha çok mutlu etti.
Yani emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Belediye Başkanımız, Kaymakam Bey, hepsine çok teşekkürler ediyoruz. Çok sağ olsun.
Belediye başkanımıza teşekkür ediyorum. Larte Tekstil'e teşekkür ediyorum bize böyle bir iş imkanı sağladıkları için.
Kadınlarımız için böyle bir ortam hazırlandığı için çok teşekkür ederiz. Yani herkes için böyle ek bir gelir olaraktan çok güzel oldu yani. <laughs> Teşekkür ederim.
Biz bayanlar için açılan bu iş için çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar. İnşallah devamı gelir. Mutlu olduk.
Özkoyuncu ailesine bize bu iş, iş, iş imkanı sunduğu için teşekkür ederiz. Başkanımız Esat Öztürk'e de teşekkür ederiz. Biz ev hanımlarına böyle bir iş imkanı sunduğu için teşekkür ederiz. Çok güzel oldu belediyemize böyle bir şeyin gelmesi. Herkes kalkındı bayanlar olarak.
Bu işi bize sağladığı için belediyemize ve iş adamlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Çok sevinçliyiz. Böyle bir işe de ihtiyacı vardı Yahyalı kadınlarının. Onun için çok teşekkür ederiz. Mutluyuz.